Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine kanalımıza bir dostumuzdan gelen soruya vereceğimiz cevapla yeni videomuza başlayacağız sevgili dostlar. Eminim bu sorunun cevabını birçoğunuz da merak ediyordur. O zaman sizleri çok bekletmeden gelen soruyu hemen soralım. Türkiye'de bulunan Suriyeliler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına ileriki zamanlarda bela olurlar mı? Ve Türk Devleti bu konuda bir plana ya da hazırlığa sahip mi diye bir soru geldi dostumuzdan. Şimdi bu sorunun cevabını Derin Mevzu yorumuyla vereceğiz. Sevgili dostlar, Kerkük şu anda sıkıntılı ve bu sıkıntının nedenlerini önceki videomuzda açıklamıştık. Aynı şekilde Suriye'de Arap aşiretlerinin terör örgütüne karşı bir ayaklanması var. Bunun da sebebini yine açıklamıştık. Öncelikle şunu net ifadelerle anlatalım ve anlayalım. Irak Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü bu ülkeye Fransa'yı, A B D'yi, İngilizleri yerleştirerek hafife alıyor. İran'a, hatta Rusya'ya bile güvenerek bu devlete Paris'teki bir mahkemeye ticari ceza kestirmek Irak'ın haddi değil, biz bunun farkındayız. Bütün bunların yaşandığı toprakların bizim misak-ı milli topraklarımız olduğunu bunların alayına tekraren hatırlatıyoruz. Özellikle Irak'ta ata yadigarı topraklarımızda kaybedeceğimiz bir planın asla kazananı olmayacaktır. Ancak devletimizin olanları seyrettiğini sanmayın sevgili dostlar. Birazdan oraya da geleceğim. Ve tabii ki Suriye. Hiç düşündünüz mü batılı emperyalistler neden enerji şirketlerini Suriye'nin petrol ve gaz bölgesi olan Rakka ve Deyrizor bölgesine kuruyor da askeri üslerini bizim sınırımızın dibine kuruyorlar? Hiç düşündünüz mü bunu? Çünkü dünyada sevgili dostlar, emperyalist bir ülkeye sen zalimsin diyebilen tek ülke bu bölgede Türkiye'dir. Ve Türkiye'nin hırsızlıklarına çomak sokmaması için aramıza besleme farelerini yerleştirerek bizi bu petrol ve doğalgaz bölgelerinden uzak tutmaya çalışıyorlar şu anda. Zamanında Türkiye'yi dinlemeyen batılı emperyalistlerle işbirliği yapan Araplar terör örgütü tepelerine binince, kaynaklarına Batı adına çökünce birden isyana başladılar, görüyorsunuz. Birkaç gündür bunları siz de izliyorsunuz dostlar. Rusya bizim dostumuz diyenler şimdi burayı iyi dinlesin bakın. Her zaman derin mevzu olarak ne dedik? İşin içinde emperyalizm ve işgalcilik olunca Rusya'nın ne Çin'den ne de A B D'den farkı asla olmaz dedik, değil mi? Bunu her zaman söyledik bu kanalda. Ne yapıyor Rusya şu anda peki?
Tahıl koridoru meselesinde Batı'yla savaşında ve enerji ihracatında Türkiye'ye bağımlı hale gelen bu Rusya, bizim Araplarla beraber teröristlere ve A B D'ye baş kaldıran Türkmen kardeşlerimizin başına Suriye'de şu anda bomba yağdırıyor. Dost mu sizce şimdi bu Rusya? Değil tabii ki. Her zaman ne dedik? Ülkeler arası dostluk yoktur, sadece çıkarlar vardır dedik. Rusya bunun çok güzel bir örneği Türkiye için. Ancak biz bu katillere sonsuza dek katlanacak bir ülkede asla değiliz, olmayacağız da. Sevgili dostlar, Irak'ta Türkiye'nin tüm uyarılarına rağmen yapılan bölgesel yönetim referandumunun çok daha büyüğünü ve daha geniş bir bölgeyi kapsayacak şekilde Suriye'de de yapma planları yapılıyor Batı tarafından şu anda. Ve bu Batı'nın beslemeleri Arap ve Türkmen kardeşlerimize zulmederek bölgenin demografik yapısını Batı'nın planları için değiştirmeye çalışıyorlar şu anda. Ve ister inanın ister inanmayın İran bu plana katkı sağlıyor kesinlikle. Ancak onların planları varsa kadim Türkiye Cumhuriyeti'nin de Allah'ın izniyle planları var tabii ki. Öncelikle şu anda A B D Irak ve Suriye sınırını kapatma planı yapıyor biliyorsunuz. Türkiye buna asla izin vermeyecek çünkü yeni açmak istediğimiz Ovaköy sınır kapısı tam Suriye ve Irak sınırı boyunca uzanıyor sevgili dostlar. Basra'dan Türkiye'ye gelecek ticari yolun güvenliği asla A B D'ye, Fransa'ya ya da bunların bölgedeki beslemelerine bırakılamaz. Bölge Batı eliyle karıştırılarak Arapların ve Türkmenlerin topraklarını terk ederek Türkiye'ye göç etmesi, yerlerine Kürtlerin yerleştirilmesi, sonrasında bir referandumla bölgede Batı'ya hizmet edecek özerk bir devletçiğin ortaya çıkarılması planı var ortada ve bu devletçilik kesinlikle Büyük İsrail hedefine sonradan dahil olarak hizmet edecektir. Ancak tüm bu planlara tek engel Türkiye. Bakın sevgili dostlar, Irak'ın kuzeyinde yerel yönetimle petrol anlaşması yaptık biliyorsunuz. Batı'nın gazıyla Irak bizi mahkemeye verdi ve bir buçuk milyar dolar bize ceza kestirildi. Türkiye Ceyhan'a gelen hattın vanasını kapatıp petrol akışını kesince Iraklılar bir buçuk milyar dolar beklerken aylık zararları şu anda neredeyse altı milyar dolara dayanmış durumda. Şimdi yalvarıyorlar Allah aşkına açın diye. Şimdi bizim şöyle bir şey söyleme hakkımız var değil mi? Şimdi gidin ve Türkiye'ye ceza kestiren batılı ağababalarınıza söyleyin, sizin aylık altı milyar dolarlık zararınızı karşılasınlar deme hakkımız var sevgili dostlar. Misak-ı milli topraklarımızla batıya güvenip bize artistlik yapan herkesi inim inim inleteceğiz. Bunu kimse unutmasın. Devletim bana kızmaz inşallah ama biz Suriye'de neler yapıyoruz onu da açıklayayım size bakın. Birçoğunu zaten biliyorsunuz sizler de.
Bizler zamanında Suriye'de Türkiye'ye bağlı tam yüz altmış bin kişilik Suriye Milli Ordusu'nu savaşa hazır hale getirerek düzenli bir ordu haline getirdik. Sadece Özgür Suriye Ordusu da değil. Suriye'de şu anda birçok Arap aşireti de Türkiye'den gelecek emri bekliyor vaziyette. Burada bizim tek bir sorunumuz var bakın, o da şu. Azez, Cerablus, Resulayn, Elbap, Afrin, Tel Abyad başta olmak üzere kontrol ettiğimiz on üç alanda yönetim karışıklığını önleyemiyorduk ve her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu. Şöyle düşünün, İslam dünyası nasıl dağıldı ve birbirine düşman edildi? Halife gittikten ve hilafet makamı kaldırıldıktan sonra değil mi? İşte bu bölgede bizim için böyle sorunluydu. Ancak Türkiye şimdi B planını çoktan devreye soktu bile sevgili dostlar. Nedir bu plan? Bu bölgelerdeki askeri güç ve devlet yönetimi karışıklığına son vermek için aynı zamanda Ankara ile yüksek düzeyli işbirliğini sağlamak amacıyla Türkiye tüm bu on üç alana ve bu şehirlerin hepsine tek bir vali atamaya hazırlanıyor sevgili dostlar. Yanlış duymadınız, bakın burayı. Vali atayacak Türkiye Suriye topraklarına. Biz en baştan teröristlerle değil bizimle işbirliği yapın, kırk kilometre derinliğe kadar Türkiye sınırı boyunca güvenli bölgeyi birlikte inşa edelim dediğimizde bize kapıyı gösterip terörle ortaklık kuranlar bugün Suriye'deki Arap isyanı ile neden uğraşıyoruz diye kendilerini bir sorgulamaları gerekiyor. O günlerde eğer Türkiye ile işbirliği yaparsak uluslararası arenadan hırsızlığımızı saklayamayız diyenler bugün bu cendereden nasıl çıkacaklarını o gün hesap etmeleri gerekiyordu. Misak-ı milli sınırlarımız olan Fırat Kalkanı'nda, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında şehitlerimizin kanlarının aktığı bu topraklardan asla çıkmayacağımızı, Türkiye'deki Suriyelileri vaat ettiğimiz o bölgeye eninde sonunda taşıyacağımızı, bu topraklarda Türkçe derslerin okutulacağını ve şu anda okutulduğunu, Türk sağlık sisteminin geçerli olduğunu, Türk parasının geçerli olduğunu, hatta Türk Ceza Kanunu'nun buralarda geçerli olduğunu hepsi bilecek ve anlayacak neler olup bittiğini. Birçok insanımız bilmez ancak Türkiye'nin şu anda Halep modeli adı altında bir planı var sevgili dostlar. Halep bildiğiniz gibi zamanında Suriye'nin ekonomi şehriydi. Tüm transit yollar Halep'e bağlıydı. Türkiye, Suriye ve Rusya ile beraber üçlü bir mekanizma kurarak Halep modeli denilen sosyal ve ekonomik kalkınma modelini Suriye'de uygulayacak. Bu modelle Türkiye'deki Suriyeliler bu bölgeye taşınacak. Burada Türkiye'nin sadece yapması gereken şey şudur. Zaten köşeye sıkışmış olan Rusya'nın ve Suriye'nin bu plana dahil olmasını sağlamak. Rusya kabul etmediği takdirde artık Rusya'yı Suriye'de Batı ile tehdit etmek çok daha kolay olacaktır. Özellikle gaz, petrol ve gıda satmak için bu dönemde Türkiye'ye ihtiyaç duyan Rusya'yı.
Türkiye Afrin'de ve diğer bölgelerde tabelaları Arapça ve Türkçe olarak değiştirmeye çoktan başladı bile. Ayrıca Türk devletinin kontrol ettiği bölgelerde yaşayanlara sorun bakalım. Suriye'nin verdiği kimliklerle mi işlerini hallediyorlar yoksa Türk devletinin o bölgeye özel verdiği kimliklerle mi? Postane, elektrik, su, internet hizmetlerini kim sağlıyor bir araştırın bakalım. Ayrıca Harran Üniversitesi'nin Kuzey Suriye'deki yerleşkesini görmeyenler bu resme bakabilirler. Şimdi bir Arap gazetesi olan Şarkul Avşat gazetesi diyor ki, Türkiye'nin bu eylemleri Kürtlerin bölgeden göç etmesine, Arapların ise Türkleşmesine sebep oluyor demiş. Afrin'i Hatay valimiz yönetiyor diye zorlarına gidiyormuş. Bu az önce saydığım on üç Kuzey Suriye bölgesini Hatay, Gaziantep ve Şanlıurfa valilerimiz idari olarak yönetiyor diye zorlarına gidiyormuş. Şimdi soralım bakın. Batılı emperyalistler bu bölgede kadın, yaşlı, çocuk demeden öldürürken, çocuklarınızı dağlara kaçırırken, yeraltı zenginliklerinizi çalarken, onlar çalıp siz seyrederken, Johnny'ler, Hanslar yüzünüze tükürüp gülerken, dininize, inancınıza hakaretler edip camilerinizi bombalarken, evlerinizi başlarınıza yıkarken, sizi çadırda bile yaşatmazken, insan muamelesi bile yapmazken zorunuza gitmiyor, Türk askeri güvenliğinizi, barınmanızı, sağlık hizmetlerinizi, eğitim hizmetlerinizi, malınızı, ekmeğinizi sağlıyor, çocuklarınızın başını okşuyor diye işgalci oluyor ve Türkler Suriye'yi Türkleştiriyor diyorsunuz, öyle mi? Evet, Türkleştiriyoruz ama ata yadigarı topraklarımızı, yani misak-ı milli sınırlarımızı. Şunu iyi anlayın. Halep'te bizim, İdlib'de, Musul'da bizim, Kerkük'te vesselam. Videonun başındaki sorumuzun cevabı Suriyelinin bize ne bu topraklarda ne de Suriye'de zararı olmaz, olamaz. Devlet her şeyin farkında ve bu on üç bölge yakında tek bir valiyle Türkiye'den yönetilecek inşallah. Şunu unutmayın, devlet asla uyumaz sevgili dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız ve benim de kanala bir katkım olsun diyorsanız videolarımızı beğenebilir, videolarımıza yorum yapabilir ve değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.